Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Hadi günlük fal yorumu yapmaya geldim sizinle arkadaşlar. Hadi alalım niyetlerimizi. Bir de size şöyle bir güzellik getirdim. Bakar mısınız? İçerideki çiçeğimin çiçeği ama kopartmışlar sağ olsunlar. Hadi bakalım, bakalım falımızda neler çıkmış. Şöyle alalım. Evet, bakın. Hemen şimdi var ya burada böyle resmen birisi böyle yüreğine parmağıyla basmış gibi. Şimdi şöyle hemen bir şey duymuşsun ve bu duyduğun şey senin çok canını sıkmış. Böyle kendi kendine içlenmişsin yani bu duyduğun şey neyse artık o, o kendi kendine içlenmişsin, ona birazcık öfkelenmişsin. Evet bak burada bir yolum var. Kalemimizi düşürdüm. Evet bak hemen burada bir yolum var, gördün mü? Temiz bir yol ve böyle açık. Biraz sıkıntılı, içine çöreklenmiş ama etrafın temiz, aydınlık. Hep böyle temiz, huzurlu yerlerde bulunuyorsun. Bak hep aydınlık çıkmış. Şurada bir telefon görüşmesi bak. Böyle uzun bir telefon görüşmesi yapıyorsun. Şurada bak bir kısmet, bir balık. Şurada bir e, şurada da bir telefon görüşmen var. Bak iki kere telefon görüşmesi yapacaksın. Çok büyük bir kısmetle ilgili. Etrafında temizlik, aydınlık, inşallah güzel şeyler olacak. Şurada hemen bayağı uzunca bir müddet sıkıntın, derdin, kederin yok. Onlar gidiyor, merak etme. Hemen şurada bir bak. Şurada bir minik bir tavuk çıkmış arkadaşlar. Şurada da bir deniz kızı var. Bak böyle tavuğun tam kuyruğunun oraya doğru oturmuş. Sanki böyle dokuz rakamı çıkmış. dokuzlu bir zamanda e, ne bileyim dokuz gün sonra mı olabilir? Ya da ayın dokuzunda bir iş teklifi, bir iş kısmetiyle ilgili bir haber. Bak burada bir ördek de çıkmış. Demek ki bu iş kısmeti neyse senin hayallerinin, hayallerindeki yani böyle hayallerini gerçekleştirebilmenin gerçekleştirebilmen için sana yardımcı olacak bir fırsat bu iş. Şurada bir N harfi var. N harfli birisiyle bir sanki böyle bir bak yemek masası gibi e, masa sanki böyle e, güzel bir yemek gibi bu arkadaşlar. Bir e, N harfli birisiyle bir yemek organizasyonunuz mu var? Bir yemeğe mi çıkacaksınız? Böyle bir durum çıkmış. Bu N harfli kişiyle kişiye karşı biraz ön yargılısın. Ama şimdi bu kişiyle birlikte böyle bir yemek organizasyonu falan filan yapacaksınız ve burada o kişinin fikirleri yani böyle o kişinin fikirlerine hayran olacaksın. Çok beğeneceksin. Çünkü böyle çok modern, güzel e, fikirleri olan birisi seni etkileyecek. Şurada sanki bak böyle e, sıkıntılarının üzerine doğru yavaş yavaş tırmanır gibisin. Tırmanıp tırmanıp en üste çıkıyorsun arkadaşım. İnşallah ondan sonra böyle bak tırmanmışsın. Burada da aydınlığa doğru yürüyorsun. İnşallah böyle sıkıntını, derdini, kederini atacaksın. Şurada bir, iki, üç kişi, üç tane iri yarı insan senin hanene doğru yönelmişler. Bak bunlar, şu da sensin galiba. Bak kafanı, saçını böyle topuz yapmışsın. Sanki bir elinde bir şey var. Bir şey içiyorsun. <laughs> Kahve mi içiyorsun? Bak bir şey içiyorsun burada. Şu karşında üç kişi de var. Bak iki tanesi böyle biraz meraklı insanlar. Bak burada da en arkadaki de böyle kanatları var. Sanki melek gibi ve bunları itekleyerek sana doğru yönlendirmiş. Ee, şimdi bu ne olabilir ki acaba? Bunlar şimdi sizin ortak bir, bunlar senin akrabaların olabilir. Bak senin arkanda da birisi var. Böyle parmağıyla işaret, böyle parmağını sallayarak buradakilere bir şeyler anlatıyor. Ama sen böyle gayet rahatsın ve böyle bir şey yudumluyorsun yani resmen. Bak saçını falan gördün mü bak. Bak saçın, bak yüzün, şu elin. Bunlar sana böyle gayet e, hararetli bir şekilde bir şeyler anlatıyorlar. Ya işte buraya bunu yaparız, şuraya şunu yaparız, şöyle yaparız, böyle yaparız. Sizin bir işiniz var. Sizin bunlar sizin ama bak siz kökten bağlısınız. Bunlar sizin akrabalarınız olabilir. Şimdi bu akrabalarla ilgili ve sizinle ilgili, sizi de onları da ilgilendiren bir kısmet var. Bak o kısmetin üzerindesin. Şöyle bir şey, bu akrabaların olacak insanlar senden gizli bir şeyler, bir işler karıştırmışlar orada. Ee, bunlar var ya böyle sizin birlikte e, bir belki bir miras olayınız vardı. O miras olayıyla ilgili bunlar bir işler karıştırmışlar. Şimdi sen bu miras olayını biraz kurcalamaya kalkmışsın. Bunlar telaşlanmışlar. Bak seninle böyle, hatta bu arkadaki de böyle parmağını sallayarak işte onlara bir şeyler anlatıyor. Bunlar çok tedirgin çıkmış. Fakat şans senden yana, bunların arkasında bak böyle peri gibi bir şey var. Birisini alt etmişsin. Bak nasıl da böyle yatmış yere. Birisinin üstüne çıkmışsın, yatırmışsın onu yere, onu alt etmişsin. Şurada bir boğa kafası çıkmış. Güç yani e, çok güzel bir durumdasın. Güç senden yana. E, bu konuyla ilgili bak şuradaki aslanı gördünüz mü? Bak kaplan, çok güzel bir kaplan. Eğer ki senden gizli, senin sana ait olan, senin ailene ait olan bir miras olayınız varsa, bununla ilgili bunlar gizli saklı bir işler çevirmişse bu ortaya çıkacak, merak etme. Ve burada sen güçlü bir konuma geleceksin. Bunlar işte gelecekler, sana yalvaracaklar, edecekler ama sen hakkın neyse onu alacaksın. Hem de bak çok güçlü bir şekilde alacaksın. Bu da senin kısmetin burada bekliyor. Etrafında temiz, tertemiz aydınlık çıkmış. Hadi bir de tabağımızı dökelim. Evet. Evet, hadi bakalım şöyle.
Şimdi bu çiçek solana kadar burada birazcık tutacağım. <laughs> Bununla biraz fallar bakacağım bu çiçek solana kadar. Evet, biraz karışmışsın. Ee, kısmetlerim var. Peş peşe gelecek kısmı. Bak bu, bu adam, bak burnuna bakar mısınız? Dikkat ettiniz mi? Bu adam orada gene çıkmıştı. Bu kimse sizin hanenize gelmek istiyor ama bunda bir cesaretsizlik var. Yani bir cesaret edemiyor. Ağzımdan bir şey kaçırırım falan gibi. Ne ki acaba? Bu sizden gizlenen bir şey var arkadaşlar. Ama bu neyse işte burada bir ördek çıkmış. İnşallah hayallerini istediğin gibi gerçekleştirebileceksin. Şurada bir bak, kocaman bir gemi. Geminin içine herkes doluşmuş. Ee, çok böyle paylaşacağınız bir mirasınız var. İşte o miras bu miras. Bak bu gemiye hep birlikte binmişsiniz gidiyorsunuz. Etrafında çok laflar, sözler var. Bu lafların, sözlerin hiçbirinden şu an haberin yok ama bunları sen hiç merak etme. Bunların hepsi ortaya çıkacak. Gördün mü? Şurada balıklar, kuşlar, bir sürü bir sürü kısmetler var. Bunlar hanene doğru geliyor. Şurada yatmış uzanmış biri var. Bir erkek bu bak. Genç bir erkek. Ee, böyle ayaklarını yukarı doğru kaldırmış. Demek ki ayaklarıyla, bacaklarıyla ilgili bir sıkıntısı var. Bak bir kişi burada, bir kişi burada onu böyle hani böyle sedyeyle taşıyorlar ya, onun gibi bir şey çıkmış ama hayırdır inşallah. Ee, ya da bu iki kişi bunu böyle biraz sıkıntıları var da ona biraz ilgi gösterecekler falan, böyle de bir şey olabilir ama çok gözler var. Göze nazara çok gelmişsin. Ee, bunun için gene okumanı falan yap. Bak hanenin içini de karıştırmışlar. Biraz böyle e, haneni de arındırman gerekiyor. Bak gördün mü ata? Bak şahlanmış, resmen şahlanmış bir at. Muradına ereceksin inşallah bazı konularda. Önünde şimdi böyle bir yol ayrımında kalmışsın. <clears throat> Belki bu iş bir iş konusuyla ilgili olabilir. Bir kalabalık ortamdasın. Bir yol ayrımında kalmışsın. Yani gitmek mi kalmak mı gibi bir yol ayrımında kalmışsın. Şimdi burada biraz arka iş iş ortamında korktum. <laughs> İş ortamında biraz böyle e, problemler yaşıyorsun olabilir ama böyle seni tutan insanlar da var. O yüzden arada kalmışsın. Biraz da böyle çok emek vermişsin galiba. Uzun zamandır da buradasın. E, bir anahtar da görünmüş şurada sana, bak bir şey sahibi olacaksın galiba. Uzun uzun telefon görüşmeleri yapıyorsun birileriyle, böyle birilerine kendini anlatmaya çalışıyorsun sürekli. Burada bir e, sanki birileri bir şeyleri tamir etmeye çalışıyor. Bak birileri senin kalbini kırmış. Sürekli sana böyle hak etmediğin şekilde davranışlarda bulunmuşlar. Ama şu anda böyle, şimdi biraz gücü sen aldın ya eline. Bak şurada hemen şu anda seninle böyle biraz arayı düzeltmeye çalışıyorlar. Yani işte seninle arayı düzeltecekler ki sen onlardan şikayetçi olma.
Şunlar senin aydınlıkların. Şurada bir top kısmetin var. Şurada yine bir ufak bir gemi çıktı. Bu etrafta bak bunlar sen, sanki böyle bir hayal gibi, bakar mısın? Hayallerin mi bunlar? Şurada bir deniz feneri gibi bir şey çıkmış. Kendi yolunu aydınlatacaksın. İnşallah böyle aydınlıklara doğru gideceksin. Bir S harfi var. S harfli birinden, baş harfi S olan biriyle uzun bir telefon görüşmesi yapacaksın. Şimdi bu S harfli kişi böyle teyze gibi, hala gibi ya da abla gibi olabilir. Ee, bunun bir söylediği birkaç laftan bir çıkarımlar yapacaksın sen. İşte bundan dolayı anlayacaksın arkandan bir işler döndüğünü. <clears throat> Burada bir tabanca çıkmış. Ses getiren bir haber alabilirsin. Şunlar kısmetlerin, çok kısmetlerin var. Çok kalabalıklara gireceksin. Çok kısmetlerin var. Bir düğün dernek gibi bir kalabalığa girebilirsin. Ama bak bu böyle nasıl bir şey biliyor musun? Sanki böyle kapalı bir ortam değil de böyle bir açık alan gibi. Sanki böyle bir kır düğünü gibi, bahçede mahçede olan bir düğün gibi. Güzel de çıkmış yani. Belki böyle bir kalabalık ortamda bulunabilirsin. Bazı şeyleri kestirip atacaksın. Ya bugüne kadar böyle hep sıkıntılı şeylerle uğraşmışsın. Artık istemiyorsun, bunları kestirip atacaksın. Bazı görmek istemediğin insanlar var. Seni böyle negatife düşüren insanlar var. Sana olumsuz olumsuz konuşan insanlar var. Bunların hepsini de hayatından aslında çıkarıp atmak istiyorsun. Bugüne kadar bunu yapamamışsın ama yapacaksın. Bundan sonra şunları bir atlatsan tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun canlarım benim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, seviyorum sizi. Hoşça kalın.